Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Çok güzel bir şey yapacağız. Farklı mı? Çok güzel bir şey. Bugün 29 Ekim için çok güzel bir şey yapacağız ve aynı zamanda çocuklar için bence birilerinin bunu yapması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle öyle ve biz de Sena'yla karar verdik. Dedik ki dışarı çıkalım zaten her gün yaptığımız gibi ama çocuklara kitap dağıtalım.
Bu sefer kitap dağıtalım dedik.
Ufak sorularımız oluyor çocuklarımızla ilgili. Onları hazırladım.
10 tane sorumuz var. 10 kişiye.
10 tane kitabımız var.
10 tane kitabımız var. 10 kişiye soracağız. Bilenler kitapları alacak. Bakalım, sorular basit. Olabildiğince basit sorduk sorularımızı.
Evet, şu şekilde 10 tane kitabımız var elimizde. Sena ile benim hazırladığımız 10'ar soruya doğru cevap veren çocuklara bunlardan hediye edeceğiz. Kitap gerçekten çok güzel. Birazdan kitabı da gösteririm size. Şu şekilde. Yani arkasında da şöyle. İç incelemesini de yaparsak eğer.
Yani basite indirgenmiş bir nutuk.
Yani şöyle büyük yazılarla arada fotoğrafları olan.
Aynen, resimleri var. Yani çocuklar için öğrenilmesi gereken bir şey bence. Basite indirilmiş bir nutuk kitabı çocuklar için.
Aynen öyle.
Biz de bunu denemek istiyoruz. Bakalım bu kadar basit sorularımızı bilebilecekler mi? Maalesef.
Cumhuriyet Bayramı.
Hayır ya. Tam aklımdaydı.
Ama başka bir soru soralım.
Ama 3 Nisan'da.
Burayı kesebiliriz. Çocuk bayramı de, tamam mı?
Evet.
Biliyorlarsa alsınlar, biraz daha okusunlar, daha iyi öğrensinler istiyoruz.
Aynen öyle. O yüzden şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Evet. Merhaba, iyi günler. Soru denememiz, ses deneme 1 2 3. Bugün 29 Ekim. Bir çocuk gördüm sanki.
Da birkaç çocuk gördük ve gidip hemen soralım.
Evet, 4.
Galiba bir kedi gördüm.
Başlattık. Tamam.
Öncelikle adın ne?
Ekrem Buğra, soyadım da Taş'tan.
Ekrem.
Evet.
Ekrem, 29 Ekim'le ilgili birkaç soru soracağız. Karşında da kitap vereceğiz sana. Umarım soruyu bilirsin. O zaman soruyu soruyorum. İlk meclis başkanımız kimdir?
Şıklar.
Şıklar. A. Mustafa Kemal Atatürk, B. İsmet İnönü, C. Fethi Okyar.
A. Mustafa Kemal Atatürk.
Doğru bildin ve
Evet, ilk sorumuzda doğru cevabı bildi. Ekrem'e.
sana direkt kitabı verelim bakalım. Şu şekilde.
Teşekkürler.
Güle güle kullan, okursun umarım. Siz de sormak istiyorum. <laughs>
Niye siz de kabul etmiyorsunuz?
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Arkadaşlar, ikinci yarışmacımızla devam ediyoruz. Kendini tanıtır mısın?
Ben Ahmet.
Kaç yaşındasın?
15.
Ne güzel. O zaman sorumuzu soruyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi nerede açılmıştır?
Ankara.
Evet, bir.
Şıklara bile gerek kalmadı.
Evet.
Tebrik ederiz Ahmet. O zaman
Evet, o zaman sana kitabımızı hediye ediyoruz. Ta-da-da-da. Buyur Ahmetciğim. Oku, tamam mı? Çok güzel bir kitap. Atatürk.
teşekkür ederiz katıldığın için.
Öncelikle Fatih.
Fatih.
Memnun oldum Fatih. Şimdi sana bir soru soracağız Fatih ve bunun sorunun cevabında da sana bu kitabı vereceğim. Tamam mı? Umarım bilirsin. 19 Mayıs'ta biz hangi bayramı kutluyoruz?
Cumhuriyet.
Evet, Cumhur. <laughs>
Cumhuriyet.
Yo, 19 Mayıs. Tamam, bir soru daha sorayım. Baştan başlayalım.
Basit bir soru sor.
Tamam mı?
Ben kitabını hediye etmek istiyoruz çünkü zaten basit bir şey.
Aynen.
Bul. Tam şey sor. 23 Nisan hangi bayramdır?
Tamam. Merhaba Ahmet. Ahmet mi? <laughs>
Fatih.
Fatih.
Merhaba, adın ne Fatih? <laughs> Ay çok kafam karıştı.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Heyecan yaptım ben de.
İlginçtir Fatih Ahmet adı.
Aa.
Sadece Fatih'ini söyledi.
Fatih Ahmet. Ha, o zaman tekrar baştan başlıyorum. Merhaba canım, adın ne?
Fatih.
Fatih. Çok memnun oldum Fatih. Şimdi sana bir soru soracağım. Umarım bu soruyu bilirsin. 23 Nisan'da biz neyi kutluyoruz? <laughs>
Cumhuriyet Bayramı.
23 Nisan'da.
Tamam, burayı kesebiliriz. Çocuk bayramı. Evet, bayramı.
Çocuk bayramı.
Hadi söyle.
23 Nisan'da biz neyi kutluyoruz Fatih?
Çocuk Bayramı.
Evet.
Biraz daha sesli söyler misin?
Çocuk Bayramı.
Aferin sana.
Evet. <laughs> Doğru cevap.
Al o zaman güle güle kullan oku, tamam mı?
İyi günler. Teşekkür ederiz.
Evet, şu anda çocuk parkındayız Sena ile birlikte ve çocuk avındayız.
Evet. Çocuk hanım, şu çocuğa sorabiliriz.
Hedeflerimiz bir bir elimizden kaçıyor ve biz de onların peşine düşmeye karar verdik.
Evet. Çocukları takip ediyoruz şu an. Tuvalette sıkıştıracağız.
Evet, umarım bizi yanlış anlamazlar.
Sanırım anneleri bize tuhaf tuhaf bakıyor.
Ama sadece kitap hediye edeceğiz yani, amacımız bu.
Vallahi kitap hediye etmek için şikayet ediliyormuşuz, güvenlik atıyormuş böyle.
Başka hiçbir şeyimiz yok.
Neyse tuvalette sıkıştıracağız çocukları.
O zaman hemen geliyoruz.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, çocuk bulamadık o yüzden yetişkinlerle devam ediyoruz. Sorumuzu soracağız ve kitabı da kardeşine hediye eder düşünüyoruz.
Evet.
Evet, sorumuz geliyor. Cumhuriyet'ten önce seni tanıyalım, ayıp olmasın.
Güldane.
Kaç yaşındasın?
17 yaşındayım.
Gerçi gençmiş. Maşallah. Cumhuriyet'ten önce devletimizi kim yönetiyordu? Padişahlar, krallar, meclis. Cumhuriyet'ten önce.
Cumhuriyet'ten önce mi?
Evet.
Padişahlar.
Evet, doğru cevabı verdi. Şimdi kitabı hediye ediyoruz. Bir dakika bekleyin hemen. Şurada kitaplarımız. Şöyle. <laughs> Kardeşine verirsin sen de o okur.
Tamam.
Yani teşekkür ederiz katıldığın için.
Katıldığın için teşekkürler. Merhaba, öncelikle adın ne?
Asya.
Asya. Memnun oldum. Asya, kaç yaşındasın?
10 yaşında.
10 yaşındasın. Ne kadar güzel. Asya, şimdi sana bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını eğer doğru bilirsen şıklarımız da olacak zaten. Bu kitaplardan birini sana vereceğim. O zaman sorumu soruyorum. Mustafa Kemal ne zaman Samsun'a çıkmıştır? A. 19 Mayıs 1919, B. 23 Nisan 1920, C. 29 Ekim 1923.
A.
Doğru. O zaman tebrik ederim ve sana kitabını vereyim.
Evet, şimdi Sena'nın bir işi var. Onu halledip sorularımıza devam edeceğiz.
Para çekeceğim arkadaşlar. Güzel oldu. Bazen bilemediler ama ısrarla kitabı vermek amacımız olduğu için bazen soruların cevabını söylemiş <laughs> olabiliriz.
<laughs> Ama sonrasında hani önemli olan çocuklara kitap vermekti.
Aynen, önemli olan çocukların o kitabı okuması bizim için. Çünkü gerçekten bilgi yönünden bazılarının eksikleri önemli bizim için.
Ve hani bilmeyenlere vermek daha önemliydi benim için.
Çünkü okuyup öğrenmeleri gerekiyor açıkçası.
O zaman videoya devam edelim.
Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Soru yağmuruna devam ediyoruz. Yeni bir yarışmacı katıldı aramıza. Seni tanıyalım öncelikle.
Selçuk Adli ismim.
Hı hı.
Adanalıyım.
Evet.
Arkadaşımla geziyordum.
<laughs>
Sordunuz, kabul ettik.
Teşekkür ederiz. Biraz daha yakınlaşır mısın? Evet, sorumuz 29 Ekim'de hangi bayramı kutluyoruz? A. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı, B. Cumhuriyet Bayramı, C. Gençlik ve Spor Bayramı. 29 Ekim hangi bayram?
<laughs> Ama bana sorun ya. Bu arkadaş Şey ya, 29 Ekim Çocuk Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Maalesef.
Cumhuriyet Bayramı. Hayır ya, tam aklımdaydı. Ama yanlış.
Ama başka bir soru soralım. Tam sana mı soralım?
Ama ben
Gel sana soralım o zaman.
O zaman tekrar tanıtacaksın kendini.
yanlışı dedim ya.
Merhaba, başka bir yarışmacıyla devam ediyoruz.
Başka bir soru sor.
Başka bir soru sen. Kendini tanıt.
Adım Bilal Emre Altıntaş.
Hı hı.
Aksaraylıyım.
Kaç yaşındasın ablacığım?
11 yaşındayım.
11. Sana da ne soralım? Tamam, sorumuz <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman açılmıştır? A. 19 Mayıs 1920, B. 23 Nisan 1920, C. 23 Ekim 1920.
Soru neydi abi?
Kardeşim sen bir daha tekrar etsen de anlasam.
Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman açıldı? Hani aynı zamanda Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olan.
Ah.
Değil ablacığım, değil.
Ama anlamadım ki ben soruyu.
Ben başka bir soru soruyorum o zaman. <clears throat> 19 Mayıs hangi bayram biliyor musun? Ne?
Bugün günlerden ne ya?
Bugün günlerden pazar.
Pazar.
Tarihi tam bilmiyorum.
25 ay.
Mustafa Kemal vatanımızı kurtarmak için ilk nereye çıktı biliyor musun? İlk harekatı.
Tam.
Ne? Evet doğru cevap. Gel çabuk sana soracağım. <laughs> Tekrar aramıza katıldı. <laughs> Sorumuzu soruyorum. Mustafa Kemal vatanımızı kurtarmak için ilk önce nereye gitti? A. İstanbul, B. Samsun, C. Ankara.
B.
B. Samsun doğru cevap. Kitabımızı hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Mutlaka oku. Tamam mı?
Gel sana da bir soru soralım, sana da verelim.
Çünkü
Bil artık gel.
sana da bir soru soralım, sen de bil ama. Tamam mı? Sana da
Şimdi ben bilirsem bir daha kitap alırsam arkadaşıma versem oluyor.
Yok, olmuyor öyle.
Ay, sadece bir kişi.
<laughs>
Bunu da bilirsin diye düşünüyorum. <clears throat> Vatanımızı kurtarmak için hangi savaşı yaptık?
Nedir abla?
A. Çanakkale Savaşı, B. Kurtuluş Savaşı, C. Birinci Dünya Savaşı.
Ve Kurtuluş Savaşı.
Doğru cevap. <laughs> Evet.
Bunu da biliyorsan artık.
Kitabımızı hediye ediyoruz.
Hediye edelim ha.
Mutlaka oku. Çünkü eksiklerim var. Bunları öğrenin. Sizin için arkadaşlar. İyi günler. Videomuzu kapatıyoruz. Evet, başladık.
Tamam. Merhaba, 29 Ekim özel sorularımızla devam ediyoruz. Şimdi sana bir sorum olacak. Öncelikle adını alayım ve yaşını söylersen sevinirim.
Adım Narin, yaşım 12.
12 yaşındasın. Çok güzel Narin. Şimdi sorumu soruyorum. Cumhuriyet'ten önce devletimizin adı neydi? A. Selçuklu Devleti, B. Osmanlı Devleti, C. Anadolu Devleti.
B.
Doğru cevap ve buyur hediye kitabın.
Teşekkür ederim.
Fıstık, sana da soru sormamı ister misin? Sana o zaman ilk Cumhurbaşkanımızın adını söyle bakalım.
İsmim Zeynep.
A. Mustafa Kemal Atatürk, B. İsmet İnönü, C. Recep Tayyip Erdoğan.
Bana kitap yok.
Var ama soruyu bilirsen.
Oo var ama soruyu bil. Olmadı ablam da okusun.
Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Atatürk.
Aa, evet ve doğru cevap. <laughs>
Olsun, önemli değil.
Olsun. Kaç yaşındaydın bu arada? Adını da söyle.
Zeynep.
Zeynep, kaç yaşındasın Zeynep'ciğim?
2 yaşındayım.
2 yaşındasın.
<laughs>
<laughs> 4 yaşında Zeynep'e de kitabımızı verdik. Okuma yazmayı biliyor musun?
Hayır.
Bilmese de ileride okur. Önemli olan.
Aynen. Önemli olan ileride bu kitap sende dursun.
Bak teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Önemli değil. Rica ederim.
İyi günler.
YouTube kanalınızın adı ne?
Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Öncelikle seni tanıyalım.
Eylül Ölçekçi.
Hı? Kaç yaşındasın?
12 yaşındayım, 6. sınıfa gidiyorum.
Ne güzel. Şimdi sana bir tane soru soracağım. 29 Ekim'de hangi bayramı kutluyoruz? A. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, B. Cumhuriyet Bayramı, C. Gençlik ve Spor Bayramı.
Cumhuriyet Bayramı.
Öyle doğru cevap verdi. Umarım okursun. Teşekkür ederiz katıldığın için. İyi günler.
Sağ ol ablası. Teşekkürler. Arkadaşlar kitap dağıtma işini bitirdik. Şimdi dağılacağız.
Evet, sonunda dağıttık.
<laughs>
Dağılacağız olaysız bir şekilde.
Evet. Bence güzel oldu.
Bizim için önemli olan çocukların bilmeyen de olsa o çocukların o kitabı okumasıydı. Çünkü gerçekten bilgi yönünden çocukların öğrenmesi gerekiyor. Çünkü öğretmiyorlar. Bugün 29 Ekim ve çocuklar mutlu olsun, kitap okusunlar.
Alo.
Kitap güzel bir şeydir.
Öyle. O zaman eve geçtiğim zaman videonun çıkışını yaparım. Şimdi Sena ile vedalaşıyoruz.
Evet, çünkü benim işim var. Ödev yapacağım.
<laughs> Benim de var ama ben <laughs> yapmayacağım.
<laughs> Ne diyeyim hiç?
Neyse eve gidince yaparım.
Annem izler bak bunu döver bizi.
<laughs> Şu an yapamam. Eve gidince yapacağım. <laughs> O yüzden eve gidince görüşürüz.
Eve gidince yap. Bay bay, kendinize iyi bakın. Herkesin 29 Ekim'i kutlu, mutlu olsun.
Evet. 29 Ekim herkese uğur getirsin.
Uğur getirsin ya.
<laughs> O zaman bay bay.
Aynen. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Evet, eve geldim ve videonun çıkışını yapacağım. Bugün videoda gerçekten çok fazla çocuğu mutlu ettiğimizi düşünüyorum. 29 Ekim son zamanlarda kutlamayı çok fazla ihmal ettiğimiz bayramlardan biri. Zaten çoğu bu şekilde bayramları artık kutlayamıyoruz. Ama gerçekten bazen insan diyor ki bunları da atlamazsın. Atlamak istemedik. Bu bayramı bu şekilde biz çocuklara bir faydamız olması açısından bu şekilde değerlendirmek istedik. Umarım kitapları dağıttığımız çocuklar bu kitapları okuyordur. Eğer bu videoyu izliyorsanız, bu son kısmını da izliyorsanız umarım o kitapları okursunuz ve bir şeyler katarsınız kendinize. Çünkü Atatürk'ü unutmak hepimizin büyük bir ayıbı olur. Bunu unutturmak daha büyük bir ayıp olur. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bu video bazı çocuklara faydalı olmuştur. Umarım siz izlemişsinizdir ve bununla ilgili bir şeyler yapmak istemişsinizdir. Eğer gerçekten siz de 29 Ekim'le alakalı bir şeyler yaptıysanız videonun altına yorumlarınızı atın ve bunu benimle paylaşın. Çok mutlu olurum ve gerçekten hepinizin tek tek Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diyorum ve hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi akşamlar ve sonsuza kadar mutluluklar. <laughs>
Good afternoon, good evening, and good night.